Evet, evet. Ben seni çanta gibi her yere taşıyamam kızım. Artık git. Zamanın geldi de. Git sen yani. Git. Biz de biraz ödül kazanalım değil mi? Git. Gizem. Git. Ben anlamıyorum be. Bir insan hiç mi sayı alamaz? Sorarım size. Hiç mi alamaz ya? Seni yazacağım tabii. Kimi yazacağım? Performansın gayet bayağı düşük yani. Seni yazacağım. Seni yazdım. Rum. Seni yazdım Yasin. Çünkü kimse Danla'ya şişko diyemez. Yani yapacak bir şey yok. Seni yazdım. Yani babuş <laughs> ben mecbur seni yazacağım yani. Yoksa sen beni de göndereceksin. O yüzden <coughs> Gizem, seni yazıyorum. Yani ben sizin takıma geldiğim günden beri takıma elimden geldiğince moral motivasyonunu yüksek tutmaya çalışıyorum. Ama sana baktığımda benim bile motivasyonum düşüyor. Ya senin adını yazıyorum çünkü tamamen performans. Gitmelisin bu takımdan.